Geçtiğimiz günlerde AZ Alkmaar'a 4-1 yenilen Galatasaray'ın mevcut kadrosunu full potansiyel yapacağız. Hedefimiz Süper Lig'i, en çok da Avrupa Ligi'ni kazanmak olacak. Evet, öncelikle şu anda sezon başındayız ve tüm transferlerimizi yaptık. Hepsini kadroya ekledik. Frankowski, Cuesta, Ahmet Kutucu, Eren Elmalı, Alvaro Morata ve Mauro Icardi'nin de sakatlığını açtık. Gerçeğe yakın olsun diye. Şu anda gördüğünüz kadro Galatasaray'ın normal overall'lara sahip kadrosu. Şöyle aşağılara doğru da inip tüm oyuncuları göstereceğim. Sonra da tüm oyuncuları full potansiyel yapıp yeniden geleceğim. Ve bunu yaparken kafama göre yapmayacağım. Gördüğünüz gibi Sofifa sitesinden yapacağım. Örneğin Muslera'nın potansiyeli 81'de kalacak. Yaşından dolayı değişmeyecek. Aynı şekilde Kaan Ayhan'ın da. Ancak bizim için önemli değişimler var. Örneğin Gabriel Sara 76'dan 81'e çıkacak. Barış Alper Yılmaz 80'den 86'ya çıkacak. Aynı şekilde Osimhen de 87'den 89'a. Ve bizim en çok da işimize tabii ki gençler yarayacak. Elias Jelert mesela 73'ten 81'e çıkacak. Eyüp Aydın 67'den 82'ye çıkacak. Ya da Efe Akman 62'den 83'e. Yani genelde bu şekilde yapıp hemen geliyorum. Evet, tüm oyuncularımızı full potansiyel haline getirdik. Şöyle siz de hızlıca inceleyin isterseniz. Ve ilk 11'i de ben bu şekilde kurdum. Artık simülasyonda kendisi ne yapar onu bilemeyiz. Aynı zamanda tüm antrenörlerimizi de yetkilendirdik. Taktiksel ön ayar olarak baktım. Şu an en iyisi uzun top olarak duruyor. Olmadı bunu değiştiririz ama uzun top taktiksel vizyonuyla oyuna başlayacağız. Aynı zamanda da oyuncularımızın potansiyelini arttırdık. Bu nedenle serbest kalma bedeli olan futbolcuların da yeni sözleşme imzalayarak serbest kalma bedellerini de kaldırmış olduk. Evet, yapabileceğimiz tüm hazırlıkları yaptık. Her şey hazırsa şöyle sezon sonuna doğru yavaştan geçelim. Maçlara da sırayla beraber bakalım. Evet, tam lige başlamıştık ki Osimhen sakatlandı ve 8 hafta kadroda yok. Icardi de yok. Onun yerine Morata var. Bakalım Morata ile devam edeceğiz. Osimhen'in sakatlığı beklediğimiz bir sakatlık değildi. Ve Avrupa Ligi'nde PAOK karşısına çıkıyoruz. Ligin ilk maçında 2-2 berabere kalıyoruz. Avrupa Ligi'nde ikinci maç Aberdeen'a karşı 2-2 yine berabere kaldık. Artık Antalya 3-1 kaybettikten sonra kontra atak taktiksel vizyonuna geçmeye karar verdim. Artık kontra atakla devam edeceğiz. Evet, Avrupa Ligi'nde 3. maçımıza çıkıyoruz. Sport karşısında 2-1 ile kazanıyoruz. Güzel. Lig bizim ilk önceliğimiz değil. Avrupa önceliğimiz. Bu doğrultuda Tottenham'ın karşısına çıkıyoruz evimizde. Tottenham'ı 2-1 ile yeniyoruz. Gayet iyi. Evet, AZ Alkmaar'ın karşısına çıkıyoruz deplasmanda. Onları yenelim.
2-2 berabere kalıyoruz ya. Yok, olacak iş değil. Ve Malmö'nün karşısına çıkıyoruz. Malmö'yü deplasmanda 3-1. Gayet iyi. Ve Avrupa Ligi'nde sanırım 7. maç Dinamo Kiev karşısında 3-2 yeniliyoruz kendi evimizde. Hiç iyi olmadı. Ve Avrupa Ligi'nde son maçımız Ajax karşısında 2-1 ile alıyoruz deplasmanda. Evet, şu an ligde 2. sıradayız. 1 puan farkla. Avrupa Ligi'ni grup etabını ilk 8'de 8. sırada tamamlamışız. Ve son 16'da Olympiakos'la eşleşmişiz. Ve geldik Olympiakos maçına. Son 16'da rakibimiz Olympiakos. İlk maç Hollanda'da olacak. Hadi aslanlar. Hadi güzel bir sonuçla dönelim 2-2. Çok sıkıntılı bir skor. Evet, geldik rövanş maçına. Hadi şu turu alalım. Hadi güzel bir sonuç gelsin. Ve 3-2. Toplamda 5-4'lük skorla eliyoruz Olympiakos'u. Ve rakibimiz Frankfurt oluyor. Ve geldik çeyrek finalde Frankfurt maçına. İlk maç evimizde. Haydi güzel bir sonuç olsun. Hadi güzel bir sonuç, 2-1. İlk maçı 2-1 kazanmıştık. Çeyrek final rövanş maçında Frankfurt karşısına çıkıyoruz. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar, 0-0 berabere kalıp yarı finale çıkıyoruz. Yarı finalde ne yazık ki temsilcimiz Fenerbahçe elenmiş. Porto, Real Sociedad ve Manchester United'la yarı finale çıktık. Ve yarı finalde rakibimiz Manchester United. Ve yarı finalde Manchester United'ın karşısındayız. İlk maç İngiltere'de güzel bir sonuçla dönelim. 3-2 kazanıyoruz Manchester United'ı. Ve geldik Manchester United'la rövanş maçına. İlk maç 3-2 kazanmıştık. Haydi çocuklar. 2-2 berabere kalıyoruz ve finaldeyiz. Porto'da Real Sociedad'ı elemiş. Porto'yla Avrupa Ligi finaline çıkacağız. Ve geldik Avrupa Ligi'nde final maçına. Her şeyi bu kupa için, bu kupayı almak için buralara kadar geldik ve bundan sonra da bırakmayacağız. Döndüğümüzde bu kupayla beraber dönmek istiyoruz. Şimdi Osimhen döndü. Osimhen yaz bunu, gol! Çok erken bir gol bulduk. Gabriel Sara. Barış kaçıyor şimdi. Barış. Barış ceza sahası dışından dışarı. Aman dikkat edelim şimdi Samu. Dikkat edelim. Abdülkerim çıkart onu. Offside olması lazım. Bir şut Muslera. Joao Mario, dikkat edelim. Samu tekrar ceza sahasında. Dışarıya doğru oynadılar Samu. Ama dikkat edelim Jakobs. Şimdi Osimhen'e doğru aradan bir pas. Osimhen tek başına gidiyor. Osimhen. Osimhen bir şut. Çok kötü bir şut. Şimdi bir hata. Gabriel Sara. İçeride Osimhen pas istiyor. Yunus'a doğru, Yunus Costa. Topun başında Vieira. Çıkartalım bunu. Gerçekteki gibi yemeyelim. Şimdi paslaşarak kullanılan bir şut Muslera.
Osimhen'e doğru kontraya çıkabiliriz. Yunus sağda Jelert. Yunus tekrar pas istiyor. Yunus'a doğru. Osimhen kaçtı. Osimhen bitir bunu. Osimhen 2 oldu. Dikkat edelim Pepe. Pepe bıraktı. Pepe dışarı. Şimdi aman dikkat edelim Pepe. Araya doğru Samu. Bir şut dışarı. Çok kötüler. Tekrar Yunus'la kontraya çıkıyoruz. Osimhen top istedi. Haydi Osimhen. Osimhen döndü. Kaleye şut. Kaleci Costa. Şimdi Barış. Tekrar Osimhen'e. Osimhen bir rovaşata yine Costa. Aman dikkat edelim Pepe. Gabriel Sara bırakmadı. Top Torreira'da kaldı. Tekrar kontraya çıkıyoruz. Tekrar Osimhen'e. Osimhen bıraktı. Elias Jelert havadan Osimhen'e. Osimhen bitir bunu. Osimhen pasını bıraktı Barış. Osimhen müthiş bıraktı. 3 oldu. Aman dikkat. Gol yiyoruz. Ama olsun. 90+2'de. Ve maç bitiyor. Avrupa Ligi kupası bizim. Ve full potansiyel Galatasaray kadrosuyla başladığımız bu sezonda Avrupa Ligi'ni kazanıyoruz. Ve ligin sonuna geliyoruz. Dediğimiz gibi Avrupa Ligi daha önemliydi. Ligi de zaten kazanamamışız. İstatistiklere bakacak olursak full potansiyel Galatasaray'da Osimhen 25 gol 5 asist. Yunus Akgün 21'e 12, Mertens 18'e 17, Ahmet Kutucu 18'e 1. Bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla içeriklerle görüşmek üzere.